Beğenicikler için teşekkürler.
Takip sezon beni.
Beğenicikler için teşekkürler. Beğenicikler için teşekkürler.
Aykut abi bu elinde atalım mı uyuyalım gözünü seveyim be.
Beğenicikler için teşekkürler.
Biliyorsun abi bayılıyorum sana.
Beğenicikler için teşekkürler.
Tamam sen çıkarsın bizi söyle atarız.
Beğenicikler için teşekkürler.
Ha ya da biz de çıkarız ya.
Tamam.
Beğenicikler için teşekkürler.
İşte abi oynayacaksanız oynayın, benlik sıkıntı yok.
Yok yok.
Beğenicikler için teşekkürler. Beğenicikler için teşekkürler.
Biliyorsun abi ben ölüm kalım savaşı veriyorum. İş yerine.
Beğenicikler için teşekkürler.
Biraz benim için kritik. Abi ejderha
Beğenicikler için teşekkürler.
İnen var.
yerine atlamış. Var mı?
Beğenicikler için
Osman hep indiriyor zaten
Geliyor mu?
teşekkürler.
anasını.
Paket.
Paket. Tak.
Beğenicikler için teşekkürler. Beğenicikler için teşekkürler.
iki, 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 dört kişi falan indi galiba ha.
Beğenicikler için teşekkürler. Beğenicikler için teşekkürler. Beğenicikler için teşekkürler.
Osman nerede baydı?
Aykut abi neredesin? Koş bana.
Beğenicikler için teşekkürler.
Abi adamlar her yerde be. Biri burada.
Beğenicikler için teşekkürler.
Marked a location.
Biri e, görsem kendimi vuracağım işareti de.
Beğenicikler için teşekkürler. Beğenicikler için teşekkürler.
İşte sana el bombası attım ha.
Aykut abi gelsen şu denyoları alırsın şimdi.
Beğenicikler için teşekkürler.
Enemies ahead.
Beğenicikler için teşekkürler.
Aykut amca.
Beğenicikler için teşekkürler.
Dur Osman geliyor.
Amca.
Beğenicikler için teşekkürler.
Osman geliyor. Aha gelemiyor.
Amca bekle, ben şeyle geliyorum, kartla geliyorum yine.
Beğenicikler için teşekkürler.
Sakin ol, korkma. Koruyucunuz geliyor.
Beğenicikler için teşekkürler. Beğenicikler için teşekkürler.
Vay anasını be.
Şot abi.
Beğenicikler için
İki kişilermiş çakallar.
Şu abi sen nerede öldün?
teşekkürler.
Ya oradayım oğlum ben de işte.
Şu abi de içeride öldü.
Beğenicikler için teşekkürler.
Aykut abi sakın kaçma.
Geliyoruz geliyoruz.
Aykut abi geliyorum.
Beğenicikler için teşekkürler.
Tamam gel.
Amca orada pusuda bekle de.
Beğenicikler için teşekkürler.
Tamam.
Onların birisi baygın ama. Onu kurtarmaya gidecekler.
Birini de ben baydım.
Beğenicikler için teşekkürler.
Adamsın.
Helal. Sen var. Aha arkadaşları da iniyor abi onların.
Osman yetişti zaten. İner iner.
Abi adam direkt aşağı mı düştü? Ne oldu?
Ananı avradını. Çakal nerede lan? Osman tepedeydi ha. Onu öldürsene onu.
Bay baydım abi adam.
Gel beni tut. Gel beni tut. Gel beni al gel.
Awesome. Awesome.
Asım.
Bekle, diğerleri geliyor abi.
Lan öleceğiz burada.
Bekle abi, ben şu adamları bir göreyim.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Allah kahretmesin lan. Nereye düştüm lan?
Adamlar burada.
Marked a location. Marked a location.
Osman ben bu kapıdan çıkayım mı? Sen yukarıda mısın hala?
Ananı.
Ulan tüh be.
Dur dur abi dur.
Ben çok kötü yere düştüm ya.
E ikinciyi de öldüm bitti mi sen?
Aykut abi konumumuzdan haberdarlar.
Atıyorlar, el bombası geldi.
Aha ben bittim, siz devam edin.
Osman el bomba geldi.
Bomba geliyor. Öldü.
<laughs>
<laughs>
İniyorum lan oraya.
Lan arkadaş ya.
Aykut abi normalde kaçabilirdi.
Amca sen yeniden doğuyorsun.
Biz neredeyiz? Osman oraya atlıyorum.
Aykut abi buraya gel. Gelme yok be.
<laughs> Gelemem ki zaten. Bu yetişmez oraya. Uçuyorum.
Aha Aykut abi gel gel.
Nasıl nerede?
Aykut abi gel. Beni bıraktılar abi. Yemin ediyorum benim peşimi bıraktılar. Koş bana gel.
Geliyorum şimdi. İnşallah yetişir de geliyorum.
Aykut abi nerelerdesin abi?
Osman bu yetmez la oraya.
üç yüz metre gel abi, sen bir şey bul gelirsin yine koş. Terk ettiler abi beni ortada bıraktılar, sürünüyoruz işte.
Silahı da bıraktım. Sen bana doğru yuvarlan.
Tamam abi sen. Yuvarlanıyorum da abi sen bana doğru koşar bir halin yok sanki.
Vallahi koşuyorum. Sanki adamlar sana sıkıyor bir nebze gibi ama.
Silahı bırak abi. Yok bana sıkıyor.
Silahı bıraktım evladım. Osman dayan oğlum, geldim.
Aha geldin.
Dayan Osman.
Kurtarıcım.
Sen bu ağaçta bekle Osman. O gelsin.
Oley. Bence ağaca geçmeyeyim abi, taşa geçeyim.
Ha ya da taş var ha.
Gel la gel.
Aykut abi taşla tut. Tut. Aykut abi sakın. Sola gel abi hafif. Abi sola gel hafif. Heh çok iyi.
Lan geliyoruz ya.
Tamam sıkıntı yok. Kit var mı?
Thank you.
<laughs> Oğlum daha yeni doğdum ben.
Thank you.
Ha, sargı bezi var.
Abi et, etraf yok abi yok.
Al.
Onu sen sen kullan. Ben şimdi patates edeceğim bunu.
Ben gidiyorum. Oraya mı gidiyor? E gel şuradan bir şeyler alalım, öyle gideriz.
Oraya gideceğiz abi. Nereye gideceğiz? Abi dur. Tek mermiye bayılmak istemiyorum.
Adamlar içe... Adamlar içeride mi hala?
İçeridedir abi. İçerideki loot dışarıda yok. Gel biz içeriye basalım yavaştan, beraber oynayalım abi gel.
Tamam hadi gel.
Aha.
Adamlar içeride.
Dur abi çıkma tepeye çıkma tepeye çıkma. İçeride zaten. Hemen dibimiz abi adam.
Osman. Adam orada.
Biliyorum abi, adam orada zaten.
<laughs> Sallan.
Ben niye geliyorsun abi öyle konuşarak?
Adam kapıda la. Osman adam şurada şurada. Dışarı çıktı şimdi ha.
Marked a location.
Marked a location.
Dino'yu almaya gidecek galiba.
Sana güvenlik gidiyoruz abi bakalım.
Dur la dur dur gitme.
Abi adam ben sana nerede olduğunu söyleyeyim mi açık açık?
Bak böyle. Anladın? Ananı avradını. Bir de burada lan. Lan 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 lan.
Gördüm.
Marked a location.
Marked a location.
Çıktı önüne çıktı. Adamsın. Öldür leblebiyi. Al beni al.
Ananın. Sen nerede baydın o Denyo'yu?
Şurada hemen.
Konum at direkt o tarafa doğru koşayım.
Marked a location.
Marked a location.
Sen
Çekil
Thank you.
bas.
abi önümden.
Thank you.
La kit mit de bırakmamış bu çocuklar ha.
Yok da şeye bırakmış. Oo, Groza'sı var.
Hadi gidelim.
M dördü var.
Dur dur gitmeyelim. Osman mermi bulmam lazım. Ya dört merminin neyini yeniliyorsun kardeşim ya. Allah aşkına bir gidin lan. Osman kit var mı kit? Aa M dört. Ananı avradım.
Var abi beş tane.
Bana bir şeyler ver oğlum. Bende kit mit yok hiçbir şey ya.
Sen dışarıdaki adamın loot'unu bir görsen abi var ya, diyeceksin ki Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Ha, Osman ses var.
Ha aldım sesi.
Geldi. Bot geldi bot.
Ortada. Vur abi adamı.
Allah belanı vermesin. Canım yok canım.
Hadi abi dinozorları al, dinozorları.
Canım yok.
Abi kit bulamadın mı koskoca loot'tan?
Yo buldum.
Gözünü seveyim ya. Gel abi vereyim sana.
Buldum buldum. Ben mermi arıyorum oğlum. Ananı avradını alan da gelmiş.
Abi mermi var bak. Şuradaki loot'ta var abi. Ben bırakacağım.
Onu aldım. Bunu da aldık.
Gel abi solda Raptor var gel. Abi bu tarafa doğru gelsene, bana doğru gel. Bırak gel şuraya gel.
Dur Osman. Osman dur Osman.
Gözünü seveyim gel şuraya. Abi bırak, çok aptalsın abi, öleceğiz öleceğiz.
Ne acelecisin ya bu ne?
Alan geldi.
Raptor orada mı?
Tepemiz adamlarla dolu gel. Gel abi. Gelirsen göreceksin.
Çabuk gidelim yoksa ben öleceğim. Gır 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 gır.
Yani abi dinlemiyorsun ki bizi.
Gır dah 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 dah. Gır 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 gır. Hadi oğlum.
Bende kit var abi, gel iki tane atayım.
Tamam gel gel bir önce gidelim de ondan sonra atarsın.
Neyse ilerle de.
Adam burada lan. Lan adam burada lan.
Helal. İnşallah adam burada diye velveleye bekliyorum abi, adam bot ama. Abi beni takip etsene, gel az.
Dur Osman bir canımı yenile.
Oha gerçek.
Aa Osman ah. Adamlar geldi mi?
Ya bir zahmet Aykut abi yardım etsen.
Can yeniliyorum. Allah Allah bu çocuk ne kadar şey la. Hani nerede? Diğerleri nerede?
Baydım abi ikisini de. Diğer ikisi nerede bilmem orasında.
O şurada hala sıkışıyorlar ha.
Koçum benim de yargı dağıtıyorsun ya.
Abi Aykut abi gelecek de bize yardım
Ananı avradım.
Amca vur onu.
edecek de var ya.
Abi sol altta şeyden gördüm adamı. Amca amca. Sağ yap. Ben sana adamın yerini söyleyeceğim. Bir aç dürbünü.
Tamam.
Solda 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 solda. Bak bak.
Allah! Allah! Osman Terminator baydı beni.
Mesela.
Adam bana şeyden gözüktü amca. Sana geçince.
Pink'ten.
Ulan direkt kaldırmam lazım Aykut abini.
Osman geliyor mu? Son on beş saniye.
Geliyor mu abi?
Geldi geldi.
Sonra sen bana bu dinoyu bırak git ha.
Abi iki tane dino var ya burada.
Abi arkada da Dino var.
Gözünü seveyim.
Osman tamam ben bunu bana bunu bırak
Am
O kit
git.
amca sen can bas, her türlü gidersin.
istiyor benden herhalde. Kitin var mı abi?
Thank you.
Bastım bir tane de.
Thank you.
Var var.
Amca ben geldim, rahat ol.
Neredesin lan? Yallah koçum. Adama Yusuf bir tane yedirdim sağlam ama. Adam sonra daha sağlam çıktı.
Ha, adamı nasıl adamı gördüm ama ben ya, sıkıntı yok.
Osman neredesin Osman?
Aykut abi sağ solunu kolaçan ederek arkandayım abi.
Ya sağa sola bakamıyoruz ki Osman. Ananı avradım. Sağa sola bakınca direkt çarpıyoruz.
Abi C T R L C T R L yap bakabiliyorsun, serbest oluyor.
Biz şu an alana girmedik mi?
Gerideyiz.
Biz daha nereye gidiyoruz? Aha.
Ama Aykut abi bak. Ha adam paraşütle maraşütle indi gel.
Oğlum adam arkamda lan.
Alan dışından gelecek bu adamlar zaten.
Aykut abi smoke'la. Abi adam çatıda.
He gördüm ya.
Enemies ahead.
Aykut abi bana bir smoke çak da geleyim sana bari.
Oğlum sana molotof attı. Aa Osman.
Aykut abi böyle oyun olmaz ya.
Sana ne bomba falan at amca varsa.
Var.
Evet
<laughs> O hala çatıda mı lan?
Amca kendine sis at kaç bence. <laughs> Soldan sıkıyor adam. Amca amca adam öndeki tahtada, çatıda değil adam. Pardon pardon tamam tamam. O, o, o adam değil mi lan?
Ay Aykut abi adam burada bak. Bana bak. Aykut abi bana bak. Bak burada. Abi tam burada adam var. Tam burada adam var. Tam burada adam var.
Ora nere Osman?
Aykut abi. Bana dönüp bir bakarsan göreceksin abi. Bak etrafında zıplıyor.
Aynen amca solunda.
Orada adam mı var?
Ağacın orada. O, o ne lan? Yok lan o senin şeymiş herhalde lan.
O Osman oğlum.
Tam burada abi adam.
Ha, Osman.
Emin misin?
Taşı konum al abi. Taşı al kendine konum. Taşa bak.
Aldım Osman.
Tamam abi buradan gitmiş bu adam.
Ya sen ne kadar...
Arkanda arkanda tam arkan.
Amca sağ.
Osman ya, Osman ya.
Abi ben sana söyledim. Bak gördün mü?
Allah!
Amca sağından geliyor.
Ses kasayım hemen.
Oğlum bu kadar cana nasıl varayım? Vurayım he?
Abi Grozo saniyede Grozo Grozo saniyede on milyar milyar beş yüz T L iş
Tüh be.
Tabi tabi efendim tabi.
yapıyor. Sen bunu biliyor musun? Ben çıkıyorum abi, hadi hayırlı akşamlar.
Tamam hadi iyi akşamlar canım.
Hadi hayırlı akşamlar Osman.